Şimdi Kılıçdaroğlu gitsin kampanyası var ya, haklılar da ve Kılıçdaroğlu gitmeli. Ben geçmişte de Kılıçdaroğlu tam Ekmelettin zamanında gitmeliydi dedim. Fakat sonra oturdum düşündüm. Ekmelettin'den sonra Kılıçdaroğlu gitseydi kim gelirdi? A. Metin Feyzioğlu gelebilirdi. B. Tuncay Özkan gelebilirdi. C. Muharrem İnce gelebilirdi. Hangisi kazanırdı bugün bu seçimi? <laughs> İşte bu. Ha Hasan kel, ha kel Hasan diye bizim oralarda bir deyim vardır. Arkadaşlar, kafayı değiştirmeden bu iş olmaz. CHP'yi kapatacaksın. Yerine muhafazakar bir Anadolu Partisi kuracaksın. Milliyetçi muhafazakar. Onun içine Kürtleri de çekmeye çalışacaksın. Alevileri çekeceksin. Solcuları çekeceksin. Özgür Demirtaşları çekeceksin. Belki o zaman bir şeyler olur. Ve kaybeden de gidecek. Şimdi İngiltere Başbakanının adını bilen var mı? Almanya Başbakanının adını bilen var mı? Bak adamlar kaybeden gidiyor, yenisi geliyor. Kaybeden gidiyor, yenisi geliyor. Sarkozy'yi hiç hatırlayan var mı? Macron var. Bizde de kaybeden gitmeli. Ama gidince de CHP ile olmaz arkadaş. CHP ekonomik ömrünü tamamlamış bir partidir. Yerine muhafazakar bir parti kurulmalıdır. Siz ne dersiniz arkadaşlar?